Dostlar hepinize yeniden merhaba. Sizlere Kimera takımı tanıtacağım. Biliyorum uzun zamandır Kimera takımları var oyunda ama ben henüz daha tam anlamıyla öğrenmeden sizlere hani yanlış bilgi vermemek için anlatmaya çekindim birazcık. Kimera ile ilgili videolarda ne yazık ki birazcık az izlendi. O yüzden dedim ki herhalde çok da fazla rağbet yok veya insanlar nasıl balık tutulacağını öğrenmek istemiyorlar. Direkt balığı istiyorlar. O yüzden ben de sizlere dümdüz balığı göstermek istiyorum. Takımım şu anda arkada dönüyor, görüyorsunuzdur. Takımda Nekmo var, Python var ve Tiox var. Bunların üçü beraber çok iyi anlaşabiliyorlar. Çünkü endeksleri bir olduğu için Tiox bunlara hem tüm, tüm takıma daha doğrusu hasar azaltma verebiliyor. Hem de Tiox kuvvetli çalışabiliyor karşı saldırılarla vesaire. Bir yan tarafta ise Mikage artı Ninja ikilisi var. Yani üç farklı, iki farklı nasıl desem grubu birleştirip tek bir grup haline getirmeye çalıştım bu takımda. Bu takımın çalışma prensibi tamamen ele ataklara bağlı. Yani hem Mikage'nin A biri hem Mikage'nin A üçü hem de Tiox'un A biri ile beraber Ninja'ya olabildiğince fazla hasar vurdurmaya çalışıyoruz. Tüm olay bu. Ninja burada hasar yükünü sırtlayan karakter. Teox da keza hasar yükünü fena olmuyor, yani üzerine alıyor. elli milyonlarda bir şey vuruyor. seksen milyon ise Ninja vuruyor. Ama Ninja'nın seksen milyonunu vurabilmesinin sebebi hem Teox'un A biri hem de Mikage'nin A biri ile beraber. Takımın eşyalarını göstermeden önce ben bu takımı yarı oto yarı manuel oynuyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, yüzde yetmiş manuel oynuyorum. Çünkü ödülleri gerçekten çok iyi ve eğer oto oynarsam ancak kabus kesebiliyorum. Eğer manuel oynarsam kabusa birazdan göreceğiniz gerçekten e, Marius olmadan, Nut olmadan veya Toshiro olmadan vurulabilecek yegane hasarlardan birini vuruyorum. Kimera'da gerçekten hasarcı sıkıntıları var. Hasarcı tier list yapmıştım. Çünkü supportlardan herhangi birini kullanabilirsiniz ama hasarcı olarak kimi kullanacaksınız? Bu gerçekten sıkıntılı bir olay. Ben Teox kullanıyorum. Teox'un yanında kimi kullansam iyi olabilir diye düşündüm. Daha öncesinde tabii ki de Ninja'lı başka takımlar yaptım. Teox yerine toprak büyücülerini falan kullandım ama Teox'un takıma kattığı şeyler gerçekten çok fazla. Üzerine Nekmo'da çok iyi bir support. Yani Nekmo ilk üçüncü sırada falan. Öyle öyle söyleyeyim. Hatta kendi kategorisinde ilk sırada Nekmo. Çünkü hız arttırabilen, hız azaltabilen, atak azaltabilen ve sömürü verebilen, yani toplam dört tane işlevi tek başına yapabilen oyunda galiba daha başka bir karakter yok. Yani Nekmo bu konuda tek support anlamında. Ama tabii ki de işlevler olarak hani Senna'sıdır, Elva'sıdır, Python'udur. Genel olarak hepsini bir support halinde düşünürsek bunlarla beraber Nekmo biraz daha gerilere doğru ilerliyor. Ama kendi kategorisinde, yani hız arttırma, hız azaltma kategorisinde Nekmo'dan daha iyisi yok. Onun yanında Teox'la beraber Nekmo'nun aynı endeksi olmasının bana çok yararı var. Çünkü Teox'a karşı saldırı yaptırabiliyor ve bir tane de dirilticiye ihtiyacım var. Çünkü takımım ölebiliyor. Onun içinde normalde insanlar Elva kullanabiliyor, Sifi kullanabiliyor, Düşes kullanan var.
Senna kullanan var, bu karakteri kullananlar var. Ben burada Python tercih ettim. Bunların ilki bende Elva'nın olmaması. Onun yanında Python ile Elva arasında da aşırı aşırı farklar yok. Bu konuda şunu söyleyebilirim sizlere. Elva ile Python arasındaki tek fark Elva'nın A birinin devamlı birilerine sürekli iyileştirme verebiliyor olması, tur aldığı zaman onlara can basabiliyor olması, bir de örtü avantajı verip örtü avantajıyla beraber imtihanları yapabiliyor olması. Ben bu takımda şu anda toplam beş tane imtihan yapabiliyorum. Ama sınırım altı, hatta yediyi sekizi görebilecek durumdayım. Ama henüz daha yapamıyorum. Ama şu anda beşi rahatlıkla yapıyorum. altıyı görüyorum kabusta. yediyi sekizi görebilir durumdayım ama tekrar tekrar denemem lazım yediyi sekizi görebilmek için. Çünkü birazcık şans işi. O yüzden bazen sıkıntı olabiliyor. Onun yanı sıra Mikage bu takımda gerçekten çok iyi çalışıyor ve çok iyi bir hasarcı. Bakmayın yani. Ee, hem iyi bir defans karakteri haline getirebiliyorsunuz hem hasar karakteri haline getirebiliyorsunuz. Ve Nekmo'nun verdiği sömürülerle beraber kendini de iyi hayatta tutuyor. Python'un A birini çok fazla üzerine almıyor. Bu da önemli bir olay. Çünkü Python'un A biri en düşük müttefiki hillemeye, e, can basmaya e, odaklı bir du- durumda. O yüzden Python'un A birini sadece Mikage gibi karakterler atak kasıp onlara verirsek sıkıntı olabilir. Ama karakter kendini gerçekten iyi de savunabiliyor Mikage. Python'un A birinde genellikle Ninja artı Teox'u kullanmak durumunda kalıyorum ve bu da isteyeceğim bir şey. Hatta bazen de kendi üzerinde kullanıyorum. Bunun yanı sıra Ninja'ya geldiğimiz zaman Ninja bambaşka bir karakter. Ha bu arada Ninja'ya gelmeden önce Python'un iki, iki tane ondan başka müttefiki olduğu zaman ise alınan hasarı kendisinin yüzde elli, tüm takımın ise yüzde yirmi azaltıyor. Bu da devamlı takımın üzerinde bir güçlendirme avantajı var gibi çalışıyor ve bu devamlı, yani hiçbir zaman bitmeyen bir güçlendirme avantajı var. O yüzden takım olması gerektiğinden daha tank bir şekilde hayatına devam edebiliyor ve ölmüyorlar. Gelelim Ninja. Ninja'nın A birini zaten çok fazla vurduğunu biliyorsunuz. Belki arkada çok hızlı dönüyordur ama orada da belki bazı fightlarda altı yüz K'ları, yedi yüz K'ları görebiliyor. Bunun sebebi benim yaptığım bir ufak trik. Bu da şu şekilde. Teox'un A biri normal şartlar altında vurulduğu zaman müttefiki al, e, atağa kaldırıyor. Ama onun yanı sıra müttefiki kaldırdığı ataktaki adamın, yani düşman üzerindeki dezavantaj başına hasar yüzde on artıyor. Yani iki katı vurulabilir. Bunu ben şu şekilde kullandım. Benim takımımda zaten fark ettiyseniz çok fazla dezavantaj yok. Ama eğer Nekmo'ya toksik set giydirirsem çok hasar önemli değil. Burada toksik setin verdiği hasar gerçekten az. Ama şu şekilde oluyor. Nekmo çok fazla tur aldığı için karakterimiz hayvan gibi Zehirleme veriyor. Ve verdiğim her zehirleme Ninja'ya artı hasar demek. Ve Nekmo'da ben sadece pardon Teox'ta sadece A bir attırıyorum ki Ninja hem dönüş metre doldursun, hem daha fazla defans azaltma kullanabilsin, hem de devamlı devamlı karşının dezavantajına bağlı olarak yedi yüz K'ları sekiz yüz K'ları vurabilsin. Kabusta bir milyonları görebiliyor. Ki eğer Marius'a gidecek olmasam, Marius yakın olmasa bana, o zaman ben e, Ninja'nın ustalıklarını da değiştiririm. Ona da geleceğiz tabii ki konunun ilerleyen aşamalarda. Ninja'nın ustalıklarını da değiştiririm ve Ninja'nın ustalıklarını miğfer parçalayan yaparım. O da yüzde elli ihtimalle vuracağın hasar aşırı arttırıyor. Yani Teox bir yüz K vuruyor, bir iki yüz K vuruyor. Ee, bunun da ihtimali yüzde elli ki bu baya baya iyi. Örneğin ben şu anda savaş ustası kullanıyorum. O arada bir doksan yedi K mı kırk yedi K mı ne vurduruyor? Ne yalan söyleyeyim hatırlamıyorum. Eğer sen bu hasarı vurduğun zaman karşıya bunun yüzde altmış ihtimali var. Ama Ninja A bir ile vurduğu zaman bu hasar hem bir nokta iki milyonlara gibi bir şey çıkacak belki de. Çünkü defans azaltma çok önemli. Onun yanında e, birden fazla defa da tetiklenebiliyor. Yani A ikide birden fazla defa da tetiklenebiliyor. Ama yüz elli cevher verip şu anda o işe girmek istemiyorum. Çünkü Marius'un çok uzak vakti yok. Marius'a her gün uğraşıyorum. Takım bu şekilde. Takımın çalışma prensibi tamamen bu. Takımda dikkat ettiğim yerler yirmi dördüncü ve elli dördüncü tur. Çünkü o turlarda belki takımınız ölüyordur ve bunu fark edemiyorsunuzdur. Burası sizin için çok değerli. yirmi dördüncü ve elli dördüncü turlarda karşıdaki Viper formu, yani engerek formu sizlerin üzerinizdeki buff'ları çalıyor. Ve karakter aşırı fazla vuruyor. Yani o bayağı fazla vuruyor. Ve orada dikkat etmeniz gereken şey şu. Python'un veya sizin takımınızdaki dezavantajları kaldıran karakterin daha öncesinde skillinizi atmaması lazım. Çünkü atarsa çalar. Çalarsa hızını azaltamazsınız, at- atak azaltma veremezsiniz. Onun yanında verdiği zehirleri üçüncü yeteneğiyle veriyor. İkinci yeteneğiyle patlatıyor. Ve bu zehirleri patlatırken de yüzde iki yüzüne daha fazla hasar vuruyor. Yani yüzde yüz ölüyorsun. Eğer bu karakterin verdiği zehirleri patlatırsanız, yani onları kaldırırsanız üzerinizden bomboş. Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor Kimera. O e, engerek. Yani biraz orası problem. yirmi dördüncü tur ve elli dördüncü tur. yirmi dördüncü turda artık buff vermeyi bırakıyorum. Ki atak azaltmam, pardon atak arttırmam, hız arttırmam, e, kritik damage arttırmam, dezavantaj bloklamam adam üzerine gitmesin. Bunların gitmemesinin yanı sıra de, yani A ikiyi de atmıyorum özellikle şeyle Python'la ki onu da çalmasın ve yeteneğim cooldown'a girmesin. Adam bana vuruyor. Ben vuruşu üzerime alıyorum. Ardından A iki ile bunları kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra hayatıma devam ediyorum. Burada yapacağınız bir şey Lydia.
Lydia aşırı iyi karakter. Lydia buraya geldikten sonra A üç attığı zaman işler bitiyor. Boss sadece A, A bir atmak zorunda kalıyor çünkü aktif beceri bloklama verdiğiniz zaman boss yüzde yüz şekilde A bir atıyor çünkü yiyor aktif beceri bloklamayı. Ama benim takımda Lydia olmadığı için oralara elle oynuyorum. Koç formunu elle oynuyorum. Koç formunda dönüştükten sonra koç formuna verdiğiniz ilk dezavantaj sizlere tekrardan geri yansıyor. Orada ben özellikle dönüşüp Lydia ile A üç atıyorum. Zayıflatmayı geri Lydia'ya alıyorum ve Nekmo'yu öldürüyor yüzde yüz bir şekilde. Nekmo'yu öldürdükten sonra ise Nekmo'yu Python'da kaldırıp Nekmo'daki hız azaltmayı karşıya vermeye çalışıyorum. Eğer hız azaltmayı ve atak azaltmayı verirsem Nekmo da ölmüyor ve gerçekten güzel bir ekip olmuş oluyor o zamanlarda. Orada dikkat etmemiz gereken şey şu. Eğer defans azaltan karakteriniz varsa koça vermemeye çalışın. Çünkü ne kadar fazla vurursanız o kadar fazla size geri yansıtıyor. Benim için, benim için orası birazcık R N G, yani şans işi. Tamamen şu şekilde çalışıyor. Eğer ben Ninja ile A bir atarsam takımda yüzde yüz bir şekilde <laughs> ölüyoruz. Ve yani koç formunda hasar vurmaya çalışmıyorum. En fazla hasar vurulacak form aslan formu. Çünkü de-, defansı diğerlerine göre çok az. Henüz daha buraya bölge bonusları gelmediği için defansların önemi var oyunda. Çünkü yüzde yirmi defans yok sayamıyoruz. yüzde yirmi yok saysak bambaşka olur. Ama hadi gelin artık biraz da karakterlere bakalım. Bu karakterler neymiş, ne yapıyorlarmış? Takımın hasarından da bahsetmedik. Takımın hasarı yüz on dört, pardon yüz kırk dört milyon. Şu anda vurulabileceği herhalde ben Nut artı Marius olmadan bu kadar hasar vurabilen birisini görmedim. Hatta Helios Optimizer'a girdiğim zaman da kimse benim ka-, kadroyla beraber kabusu bile zar zor kesiyorlar şu anda. Ultra kabusu kesebilen maalesef yok. Çünkü herkes genelde ya Nut ya da Marius kullanıyor. Ee, ben bu konuda birazcık marjinallik yapıyorum istemeden. Burada takıma geçmeden önce gelin bakalım artık en sonunda ne kadar hasar vurmuşuz. Onu biraz izleyelim. Bundan sonraki birazcık sessiz olacak ama bir iki dakika sonra yine buradayım, merak etmeyin. Gelin bakalım Öncelikle Python'umuza bakalım. Şimdi Python'u şu şekilde göstermem lazım sizlere. Çünkü ben bu şekilde değiştirdim. Ee, normal şartlar altında altı taşları kullanıyorum arenada falan. Ama şey özelinde, Kimera özelinde Kimera Fatihi diye. <laughs> Çünkü Kimera'yı fetheden karakter Python'dur yani. Kimera Fatihi özelinde bir tane yer ayarladım kendime ve bu şekilde her iki haftada bir değiştirip değiştirip kullanıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey Python üzerinde direncinin iyi olması lazım ki kışkırtmaları yemesin. Çünkü karakter bir dokuz şeyle korumayla falan çalışmıyor. Çok bir işe yaramıyor yani tek buff verebiliyorsunuz. O yüzden bir setin önemi yok Python'da. Yenilenme set kullanabilirsiniz. Belki refleks set kullanabilirsiniz. Belki ama dediğim gibi bir setin önemi yok. O yüzden kırık setler kullanıyorum. Yani ne olduğunun bir önemi olmayan setler kullanıyorum. Sağdaki istatistikler doğru. Ve defansını birazcık az tutmaya çalıştım. Çünkü Chimera boss'unda defansı en yüksek ve kritik damage'i en aşağı adam asla dirilticiniz olmaması gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey defansı en yüksekten bir tık aşağısı, kritik damage'i de en aşağıdan bir tık daha yükseği olmak zorunda. Bakın burada yüz kırk dokuz kritik damage'i var. Um, direncini beş yüz seksen yapmanız yetiyor bu arada. beş yüz elli do-, dolaylarında yeterli olabilir ama beş yüz seksen, beş yüz doksan, altı yüzlere çıkmanız yeterli. Burada bir tane refresh aksesuarı kullandım. Ne olur ne olmaz. Bazen A iki attığı zaman iki defa çalıştığında çok iyi oluyor. Ben biraz ufak kaldım gibi hissediyorum. O yüzden birazcık büyüttüm kendimi. Onun yanı sıra bir setin önemi yok dediğim gibi ve arenada kullandığım ustalıkları kullanıyorum. Bu şekilde. Buradan belki şunlara ilerlenebilir. Çünkü can basması da gerçekten çok önemli. Bilemiyorum, bilemiyorum. Yani bunun yerine buradan şunu bile alabilirsiniz. Çünkü yüzde kırkın altına yüzde on daha fazla can basmak demek takımı gerçekten çok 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 değiştirebilir durumda. Ama zaten yeterince iyi can basıyor. Ardından Nekmo. Gerçekten buranın yıldızı. Yani Nekmo olmasa yapamazdım desem bence yeridir. Nekmo'nun şu anki hali e, ön ayar yöneticisinde galiba yok. Özür diliyorum. Nekmo'nun hali bu şekilde. iki yüz yetmiş beş hızı var. Çünkü yani dört Merciless artı yani dört acımasız set, dört tane de toxic seti kullanmak gerçekten hızlar konusunda falan filan bizi biraz yoruyor. Onun yanı sıra karakterimizin dört yüz on isabeti var. Bunun sebebi ise ben şu anda e, maalesef ki Mikage'yi lider kullanmak zorundayım. Çünkü hem şeye, Nekmo'ya hem de Ninja'ya isabet gerekiyor ve ben Ninja'nın isabetini yeterince kullanamıyorum. Yani yeterince arttıramıyorum. Sebeplerine geleceğim Ninja konusunda. O yüzden burada dört yüz on sekize çektim. Normal şartlar aslında ultra kabusa vurmak istiyorsanız dört yüz yetmiş beş isabet olması gerekiyor. Hızının gerçekten çok önemi yok. Çünkü karakter aşırı fazla dönüşme metresi oluyor pasifinden kaynaklı.
O yüzden Nekmo buranın yıldızlarından birisi. Maalesef ki bir e, kutsaması yok. Eğer beş yıldız kutsamalara falan sahip olsam hasarım beş altı milyon daha da artacak. Burası da bu şekilde verdiği dezavantaj başına karşıdan e, dönüşme riski doluyor. Üzerine ben bunu toksik sette kullandığım için bura gerçekten çok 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 değerli. Yani bu P V E'de e, support karakterlerinize ve bunların dezavantaj vermesi lazım elbette. Dezavantaj veren support karakterlerinizde bu gaddar e, normal değil. Yani normal değil. Dönüşme dolum oranını yüzde on arttırmak demek devamlı yüzde on daha fazla hızlı oynuyorsunuz demek. <laughs> Yani e, artı şunlardan falan gelen dönüşmetreyi de arttırıyor muhtemelen. E, bununla aldığım dönüşmetrenin çok haddi hesabı yok. Bayılıyorum bunu. Bayılıyorum. Devam edelim. Geri kalan karakterimiz de ise Mikage. Mikage'de yine fark ettiyseniz burada da ön ayar yöneticisi kullanıyorum ve değiştirip değiştirip duruyorum. Yapacak bir şey yok. dokuz e, e, koruma Kimera. dokuz koruma normal şartlar altında her, her takımda çalışması lazım. Ama max H P hasarcılarınızda dokuz koruma çalışmıyor. Yani dokuz korumanın öyle bir sıkıntısı var. dokuz korumayı çalıştıramıyoruz. Max H P hasarcıları dokuz korumadan etkilenmiyor. dokuz korumanın verdiği olay da şu. Sizin verdiğiniz buff başına karşının vurduğu hasarı e, bir nokta sıfır beş çarpıyla çarpıyorsunuz. Yani eğer üç buff veriyorsanız bir nokta on beş daha fazla vuruyor. Örneğin bu bir milyonsa bir milyon yüz elli vuruyor ve uzun vadede gerçekten çok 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 fark ettiriyor hasarınızı. Burada da yine isabet dört yüz on beş artı seksen aldığı için çok önem arz etmiyor. Kritik damage oranı fazla çünkü e, amacım şey atağı da fazla. Amacım şey buradaki sömürüden dolayı can doldursun. Defansı, defansı çok önemli. Python'dan daha fazla. Çünkü burada defansı eğer Python'dan daha fazla olmazsa aslan formu Python'a değil, e, pardon Mikage'ye değil Python'a odaklanır. E, şeyin de kritik damage'i en az. Nekmon'da kritik damage'i en az. Onun sebebi de Ren formunun ona odaklanması. Yani koç formunun ona odaklanması. Burada bu ufak ayarları yapmanız gerçekten çok önemli. Birazcık hız ayarlarındansa burada biraz daha H P defans ayarları daha öne çıkıyor. Mikage'nin burada ustalıklarını bu şekilde kullanıyorum. Ama e, normal şartlar altında Mikage'nin ustalıklarını ya buradan ya da buradan açmayı daha çok isterim. Ama şu anda Mikage'nin bu takımda en son halinde kullanılıp kullanılmayacağının henüz bir garantisi olmadığı için aynı Ninja gibi. O yüzden buradan değiştirmek istemiyorum. yüz elli cevher. Şu anda yüz kırk dört milyon zaten hala hazırda vurabildiğim için. Bunları değiştirsem belki bana ekstradan beş altı milyon katar. O da yüz elli yüz elli beş milyon yapar. Yani dünyamızı değiştirmeyecek. O yüzden değiştirmiyorum. Burada Ninja'ya geçelim.
Çünkü yıldızımız en sonda. Ninja'nın burada önemli olan olaylarından birisi gerçekten tüm hasarcılarınızda bunda olması gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, o da tamamen şu. Kimera'da olan bu hasar seti. Ee, bu hasar seti normal değil. Hem e, karşının defansın yüzde otuz beş yok sayması hem de hasar verdikçe e, sizin yeteneklerinizin bekleme süresini yüzde otuz azaltması ve verdiği minik minik istatistikler çok önemli. Burada üç yüz kırk dört isabeti var. Bunun da sebebini anlatacağım. Hızının çok önemi yok. Yani hızı gerçekten çok önemli değil. Çünkü Teox müttefik hata kaldırıyor. Mikage müttefik hata kaldırıyor hem de iki defa. O yüzden bu karakterin, Ninja'nın hızının bir önemi yok. Çünkü A bir ile devamlı kendi dönüş metresini dolduruyor. Ee, atak ve kritik damage'i ne kadar olursa o kadar iyi. Yani nereye çıkartırsanız o kadar iyi. Öyle söyleyebilirim size. yedi K, sekiz K, on K hiç fark etmez. Ne kadar geliyorsa. Maalesef ki benim bir artı bir Ninja'm olmasına rağmen Ninja'da hala bir yıldızım var. Ninja yıldızlarını arıyorum. Ama Marius geldiği zaman muhtemelen Ninja'dan ayrılacağız. Yine de Marius gelene kadar Ninja yıldızlarını en azından iki yıldız verip yedi yüz elli atağı buradan almak istiyorum. yedi yüz elli atak alırsam yedi bin üç yüz e, atağım oluyor. iki yüz yetmiş dörtte kritik damage'im oluyor. Ve muhtemelen yedi yüz K değil de sekiz yüz K'lara çıkarabilir hasarını bu rahatlıkla. Bunun yanı sıra bu setin güzelliğinden bahsedelim. Bu setin. E, bu konumda var. Şimdi bu setin altı parçası gerçekten bakın şu her vuruşunuzda rastgele bir becerinin soğuma süresini azaltıyor ve A üç ile beraber, pardon daha doğrusu A iki ile beraber siz üç defa bekleme süresi azaltabiliyorsunuz. Şansı var mı? Var. yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz. Denk gelebilir mi? Niye gelmesin? O kadar tur alıyoruz. İlla gelecek ve karşının defansını yok edebileceğiniz maksimum seviyede yok ediyorsunuz. Ekstra tur alma setiyle beraber keşke kullanabilsem. Yani dokuz parça yapabilsem, dokuz parçası da beş hız, on beş kritik damage'in yanında bir de yüzde on beş ihtimalle ekstra tur alması var. O zaman hasarım rahatlıkla iki yüzleri görebilir. Yani hem Teox'ta hem e, şeyde Ninja'da daha iyi halde bir e, dokuz parça set yakalayabilirsem hasar uçar. Gerçekten diyorum uçar. Ama maalesef henüz daha o kadar şanslı değilim aksesuarlarda. Olacak ama niye olmasın? Onun yanında Ninja'nın isabeti konusunda üç yüz kırk dörtte kaldı. Ne, niye üç yüz kırk dörtte kaldı? Birazcık ufak matematik ama. Bu şampiyon beceride olmadığı zaman e, yüzde şurası var. Genellikle A iki be- bekleme süresinde bazen olmuyor, bazen oluyor. A bir için burası birazcık kötü. Ama A iki için artı yirmi isabetimiz burada var.
Onun yanı sıra karşıdaki her adam için de artı dört var burada. Yani dört alabiliyoruz sadece. Onun yanı sıra ise buradan bunu aldım. İretin tacı. İretin tacı gerçekten çok fark ettiriyor hasar anlamında. Ee, dezavantaj verdikçe hasarı yüzde otuza kadar çıkartıyor. yüzde üç üç. Onun yanında bir de kullanıcı isabet düşmana uygulanan her dezavantajı ettirilmesi halinde artı kırk diyor. Yani toplam ben tam iki yüz dört yüz yetmiş beşe bu karakteri ulaştırabiliyorum. Çok ufak ayrıntılara girmek zorunda kalıyorum. Çünkü Ninja'nın maalesef ki Ninja'nın maalesef ki e, kalıntılarında, aksesuarlarında iyi acımasız aksesuarı yok. Bakın. E şurada bir tane kritik damage aksesuarı yok. Hadi bir tane isabet var. Allah razı olsun. Şöyle göstereyim. O da beş yıldız. Hızı yok altında da. Yani elimden geldiğince bunları alıp alıp işliyorum. Hepsi işlenmiş durumda. Ama çıkmıyor. Ya bir tane ring çıksa bile, bakın bir tane yüzük çıksa bile tüm dünyamız <laughs> değişecek ama henüz daha çıkaramadım. O yüzden altı bin yedi yüz atakta altı bin altı yüz mü altı bin beş yüz atak iki yüz yetmiş kritik damage'de sabit kalmış durumdayız. Ve onun yanı sıra bir de şöyle söyleyeyim ustalıklarından. Size dediğim ustalıklar da şurada. Savaş ustası yerine şayet ben burada miğfer parçalayan yapsaydım hasarım daha da artacaktı. Ama bunu harcamak için de yine benim bir cevher harcamam gerekiyor. Ve Marius'a yakın olduğum için, Marius'u değiştireceğim için bu karaktere henüz daha yatırım yapmak istemiyorum. Ee, burada belki bunu çıkartıp yüzde kırk H P bunu çıkartıp belki bunu alabilirsiniz ama yine de çok önemli mi emin değilim. Yani yüzde on dönüş metre mi, yüzde sekiz daha fazla vurma mı? Muhtemelen yüzde sekiz daha fazla vurma. Gerisi çok önemli değil. Ee, belki bunu buradan çıkartıp buna verilebilir. dört isabet mi? yüzde on dönüş metre mi? yüzde on dönüş metre. Onun yanında bu takımın yıldızı olan karakter maalesef ki Teox. Ee, Teox olmadan bu takım ya-, yapılabilir mi? Muhtemelen yapılamaz. Ama Ninja ile beraber daha fazla, daha farklı takımlar yapılabilir mi? Evet. Nekmo, Ninja, Mikage, Senna'lı bir takımlar yapılabilir. Ee, Ninja tek başına o hasar yükünü karşılayabilecek bir karakter. Ama maalesef ki şeye o, o önem göstermeniz lazım. Yani, e, nasıl anlatsam, Ninja yeterince o turu verip Ninja yeterince iyi beslemeniz lazım. Beslerseniz tek başına yüz milyonları, yüz on milyonları ultra kabusta vurabilecek bir karakter. Ya yanına da hani bir tane destek, e, atakır karakter koyabilirsiniz. Burada Teox'un bu şekilde kullanıyorum. Değiştirmiyorum. E, bu şekilde. Onun yanı sıra onun yanı sıra hem acımasız set hem de cani set kullanıyorum. Çünkü ikisini birden kullanmak gerçekten baya baya değerli oluyor. E, çünkü yüzde otuz beş defans yok sayısı yerine bir de yüzde beş koyuyorsun ve yüzde kırk defans yok sayı oluyor. Aşırı iyi. Eğer dediğim gibi tekrardan buraya iyi bir kritik damage aksesuarı daha bulabilirsem şeyde. Bakın hepsi atak ve kritik damage yok. Şöyle göstereyim biraz daha.
Heh, ne kimono var belki. Bakın yani şu olabilir. Belki hani bunu alıp dokuza çıkartabilirim Teox'u. Ama işte o konuda da tam emin değilim. Eşyalarını tek tek göstermek e, doğru olur mu onu bilmiyordum. Ama gösterebilirim belki de. Şu şekilde eşyaları. Hala beş yıldız bir ayakkabı kullanıyoruz. Hala beş yıldız bir e, şey sancak kullanıyoruz. Yani daha çok geliştirilebilecek yeri var. yedi bin dört yüz ata, üç yüz otuz dört kritik damage. Kritik damage çok önemli. Üzerine bir de Teox'un neden bu kadar? Heh, bir de burası var. Ee, çok önemli değil. Umarım daha ileri gelir bugün. Neden Teox bu kadar kuvvetli? Tamamen A birinden kaynaklı. Üzerine pasifinden kaynaklı. Önce pasifine bakalım. Dezavantaj şampiyon, yani adamlar bu adam bu buna yüzde elli daha az vuruyor. Tüm takıma ise yüzde yirmi daha az vuruyor. Ve bu neredeyse perma. Gerçekten baya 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 iyi. Üzerine bir de devamlı karşı saldırı atıyor ve karşı saldırı atmak imtihanlar konusunda aşırı aşırı iyi. Video çok uzun oldu. Galiba yirmi beş otuz dakika oldu ama kendi takımımı tam anlamıyla bildiğim için sizlere net bir şekilde anlatabilirim. Ee, diğer anlatacağım takımlarda bundan sonra iki üç tane daha takım anlatacağım. Bunların videosu her gün gelmeye devam edecek. Onlar da biraz daha takımın çalışma mentalitesini anlatıp devam edeceğim. Bu takımı tamamen baştan sona ben kurduğum için e, birazcık her şeyine hakimim ve biraz da nasıl kurduğumu sizlere anlatmak istiyorum. Bu çok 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 değerli. Onun yanı sıra A ikisindeki kendi üzerine aldığı atak arttırma, yüzde elli atak arttırma gerçekten değerli. Bunu arada bir kullanıyorum ama A üçünü kullanmıyorum. A üçü her ne kadar beş yüz altı yüz K vursa da A biri iki yüz K üç yüz K vuruyor. Ama Ninja'yı da atağa kaldırdığı için hem Ninja'nın atak azaltmasından, özür diliyorum, defans azaltmasından yararlanabiliyorum. Hem de onun yanı sıra e, Ninja'nın dönüşüm metresini doldurabiliyorum. Hem de karşıda çok fazla dezavantaj olduğunda Ninja aşırı fazla vuruyor. En yüksek kritik damage'li olan adamı geliyor, müttefik atağa kaldırıyor ve o da bu konuda Ninja'mız. Başka değerlendirmem gereken bir şey var mı bu konuda bilmiyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Kimera ile ilgili bir sorunuz, bir sıkıntınız olursa bana Instagram'dan veya bu videonun yorumlarına ulaşırsanız ben elimden geldiğince cevap veririm. Yorumlarda ulaşırsanız daha iyi olur. Hem de etkileşim olur. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.